Asgari Ücret Tespit Komisyonu bugün ilk toplantısını yapıyor ve toplantı saat 16'da başlayacak. Tabii rakamlar, konuşulan rakamlar bozdur bozdur harca durumları. Şimdi asgari ücrette genel tahmini söylüyorum. Ücret 22 bin lira civarında belirlenecek. Daha sonra Cumhurbaşkanı'nın takdiri devreye girebilir. Bu da 24 bin liraya çıkan bir asgari ücreti bize gösterebilir. Yani 22 bin 24 bin lira arasında bir asgari ücret beklentisi var. %44 artışla asgari ücretin muhtemelen 24.432 lira olacağı tahmin ediliyor. 25 bin lira üzerinin sürpriz olacağı belirtiliyor. En düşük emekli maaşının da 16 bin lira civarında olacağı tahmin ediliyor. En güçlü beklenti bu. Fakat Cumhurbaşkanı bir açıklama yaptı. O açıklamayı da söyleyeyim ben size. Hem çalışanlarımızın beklentilerini gözetecek hem de ülkemiz ekonomisine taşınması ağır bir yük getirmeyecek bir anlayışla sürecin yürütüleceğini tahmin ediyorum dedi Cumhurbaşkanı. Açık arttırma usulüyle ücret açıklayan muhalefete de ülke ve millet hayrına bir iş yapacaklarsa SGK'ya birikmiş prim borçlarını ödemeye davet ediyorum onları. Böylece bir destek sağlamış olurlar dedi. Şimdi bu açıklamadan sonra %44-45'lik asgari ücret beklentisi %35'e yine takıldı. Şimdi TÜSİAD ne diyor? TÜSİAD'ın asgari ücret önerisi şöyle. TÜSİAD Başkanı Orhan Turan'ın açıklaması: 2025 oldukça zor bir yıl olacak. Asgari ücrette makul bir yerde anlaşılabileceğini umuyorum. Ama tabii ki bunu ben ekliyorum. Hiç kimseyi memnun etmeyecek bu ücret. 2025 yılı enflasyon tahminini de Merkez Bankası'nın ve orta vadeli programın iyimser buluyoruz. %21'den de daha yüksek bir beklenti var çünkü. Faiz indirimlerine de Ocak'ta başlanabilir. Dolayısıyla bundan sonra da sürebilir faiz indirimleri açıklaması geliyor. DİSK Genel Başkanı Arzu Çerkezoğlu diyor ki asgari ücretin sürekli olarak revize edilen ve gerçekçi olmayan enflasyon rakamlarına göre arttırılması kabul edilir bir durum değil. Siz hangi enflasyon hedefini tutturdunuz ki diyor yani. Dolayısıyla buna göre ücret belirliyorsunuz, sonra o ücret eriyip gidiyor zaten. Açlık ve yoksulluk sınırları göz önünde bulundurulmalı. Asgari ücret ortalama ücret haline geldi. Bu da unutulmamalı, bu da dikkate alınmalı diyor. Asgari ücret yılda bir kere değil, en azından duruma göre değerlendirilip iki kez hatta üç kez arttırılma imkanına kavuşturulmalı deniyor. Geçim şartları göz önünde mutlaka bulundurulmalı deniliyor. En azından iki asgari ücretli yoksulluk sınırının üzerine çıksın, böyle bir imkan yaratılsın diyor. Gelir vergisi dilimleri arttırılmadığı için hemen ücret dilime takılıyor. Dolayısıyla kesinti başlıyor. Zaten 2-3 ay sonra da 2024'te olduğu gibi 3 ay sonra açlık sınırının altına düşen bir ücret yaşanıyor. Bu enflasyon ortamında bu yüzdelerle konuşmak da kimseyi tatmin etmiyor. İnsanlar soruyor, ben 22 bin lirayla nasıl yaşayacağım? 24 bine çıkartın, yine yaşamak mümkün olmuyor. Bir de asgari ücret 11.897 liraya eridi. Siz <clears throat> 24 bin liraya çıkardığınızda ancak geçmişi telafi ediyorsunuz. Ortada zam kalmıyor.
<clears throat> Kredi kartı borçlarını söyledik. 1.7 trilyon lira. Kredi mevduat hesaplarından inanılmaz bir çekim söz konusu. İnsanlar ihtiyaçlarını kredi kartıyla borçlanarak karşılıyor ve inanılmaz bir borçluluk var. Faize düşen kısım borcunda toplam borcun %27'sine ulaşmış durumda. Çok riskli ve çok yüksek. Böyle bir ortamda siz insanlara ne diyeceksiniz?
Bana mı soruyorsunuz?
Turgay Hoca. Evet, size soruyorum.
Evet. Şimdi aslında
Yani siz derken yani siyasetçiler ne diyecek? İşveren ne diyecek? <clears throat> Çalışan nasıl kabul edecek ve nasıl yaşayacak?
önce şöyle söyleyeyim. Tabii asgari ücretle ilgili bir tahmin yapayım başlangıçta.
Bence bunlar Suriye sorularından daha zor Turgay Hocam.
Evet, bunlar Suriye'den daha zor sorular nasıl hocam? Doğru, doğru.
Geçen yıl hatırlarsanız beraber konuştuğumuzda asgari ücreti doğru tahmin etmiştim. Bu sene biraz daha zor gibi geliyor ama bir tahminim var. Bu biraz önce söylediğiniz asgari ücret tahmininden çok farklı benimki. Ben %25'in üstünde asgari ücrete zam geleceğini düşünmüyorum.
Ne?
21.152 lira. %25 olarak düşünüyorum. Bunda birden fazla sebebim var. Umarım da yanılırım. Yani bunu söyleme sebebim bir,
Hocam umarım inşallah çok yanılırsınız. Az değil, çok çok yanılırsınız.
çok yanılırım.
O kadar dua ediyorum ki yani.
Yani bir ülkede
Çünkü hocam %50 bile yapsanız kurtarmıyor yani. Öyle.
kurtarmıyor tabii ki. Yani sonuçta şu andaki mevcut asgari ücret açlık sınırının altında, yoksulluk sınırının 1/4 kadar olan bir tutardan bahsediyoruz. Tahminimin sebebi şu, hani asgari ücrete yapılacak zammın doğru olduğunu savunmuyorum ama böyle olmasının sebebi hem Merkez Bankası'nın kapalı toplantılarda söylediği şeylerden çıkarıyorum. IMF'nin beklenen enflasyona göre yapılması gerektiğini, ki bizde Hazine ve Maliye Bakanlığı da benzer şeyler söyledi. Bunlar konuşulan şeyler, artı bir destek daha var burada. Profesör Doktor Murat Batı'nın birkaç gün önce yazdığı yazıda bir tespiti var. Oradan yola çıkarak bunu söylüyorum ikinci olarak. O da şu, biliyorsunuz Türkiye'de bazı alanlarda vergiden istisna ve muafiyet yoluyla vazgeçiliyor. Vergi harcaması diyoruz buna. Sayın Cevdet Yılmaz'ın bir açıklamasını taşımış. Yani 2023'ten 2024'e, pardon 2024'ten 2025'e geçerken asgari ücret üzerinden, yani o kadar tutar üzerinden vergi alınmadığı için bunun yaklaşık %25 arttığını söylüyor Sayın Cevdet Yılmaz. Yani bu bütçedeki vazgeçilen tutardan yola çıkarak da ben %25 olacağını düşünüyorum ama hani bu elbette ki olmaması gereken bir rakam.
Hocam 21.252 bu geçmiş enflasyonun alım gücünün düşmesini telafi bile etmiyor. İki kişi asgari ücretle çalışsa, hadi dört kişiyi çalıştırın.
Etmiyor.
Yani hemen birkaç ay sonra yoksulluk sınırının altına bile düşerler.
Yani biz 2024 yılının başında 12.500 lira kazanan bir kişinin satın alma gücüne sahip bugün asgari ücretliler ve giderek hani bunun artacağını ve enflasyonun devam edeceğini düşünüyoruz. Yani bir miktar daha aşağıya gelse de ki ben de TÜSİAD Başkanı'na katılıyorum. Yani 2025 yılında enflasyon tahminini iyimser buluyorum. Yani enflasyon oranının düşmesi fiyatların düşmesi anlamına gelmiyor. Fiyatlardaki artış hızının düşmesi anlamına geliyor. Ve sizin geliriniz fiyat artışları kadar artmadığı zaman fakirleşiyorsunuz. Bakın Güney Kıbrıs'ta 2024 yılı asgari ücreti 1000 euro. Hani Hollanda'dan, Almanya'dan, Lüksemburg'dan vazgeçerek söylüyorum. Bu çok önemli bir kesimi ilgilendiriyor. Yani yaklaşık bugün bazı rakamlarda 7 milyon dediler ama 7 milyonla 8 milyon arasında bir rakamı ilgilendirdiğini düşünüyorum. Çünkü resmi rakamlara göre toplam işçi sayısı Türkiye'de 16 milyon 393 bin, 395 bin. Neredeyse bunun yarısı asgari ücretli olarak çalışıyor.
Asgari ücret gösteriyorsunuz da onların ücretleri daha yüksek diyorlar. Oradan bir yola çıkıyorlar.
Ha şöyle, orada da şu tartışılıyordu eskiden. Aslında orada da büyük bir haksızlık olduğunu düşünüyorum. Avrupa Birliği ülkelerinde asgari ücret yüksek ve çok az bir kesim aslında bunu alıyor. Daha yüksek ücretlerden bahsediyoruz. Ama satın alma gücüne göre bakın diyorlar. Aslında orada da kaybediyoruz biz. Çünkü Türkiye'de özellikle gıda enflasyonunun çok yüksek olması, karşılaştırın bakın bugün gıdada bile birçok Avrupa ülkesinden ki ette falan çok gerideyiz. Hani çocuklar,
Hocam gıdada en öndeyiz biz maşallah. Biz koşuyoruz.
evet, bizim satın alma gücü açısından da kaybediyoruz. Sadece hani 1000 euro ile 1500 euro ile 2000 euro ile karşılaştırmayın. Satın alma gücü açısından da baktığımızda bizdeki asgari ücretlinin durumu çok kötü ve çalışanların %50'si buradan kazanıyor.
Hocam damacana suyu 55 lira olur mu? Her hafta 5 lira zam gelir mi bir damacana suya? Salatalık 90 lira 80 lira olmuş diye seviniyoruz şimdi.
Zaten Ebru Hanım o kadar haklısınız ki.
Kestanenin tanesi de 13 lira, unutmuyorum, düşmüyor, bakıyorum.
Yani şeyi konuşuyoruz. Her gün cebimizdeki para eksiliyor, eriyor.
Eriyor.
Yani Suriye kadar değil tabii ama eksiliyor.
<clears throat>
Uzun zamandır bir ekonomik sıkıntı yaşıyoruz.
Onlar da zaten iyice gitmiş.
Çürüyen kriz ortamından biraz daha farklı. Ben ekonominin çürümesine benzetiyorum bunu. Öyle bir durumdan çıkabilmiş.
Peki hocam yeniden değerleme oranı %44 artıyor. Elektrik ve doğalgaza %38 zam geliyor.
Çok doğru.
Gıda fiyatlarındaki artış inanılmaz hızlı.
Evet.
Kira %60 enflasyon rakamı.
Kira son enflasyon rakamında %60'ın üzerinde artıyor. Onu da %25 yaptınız.
Evet.
Zaten kimse uymadı. Şimdi yani aradaki açığı tamamlayamıyorsunuz. Orada sistemi bozdunuz. Neye el atsanız çok pahalı.
Şimdi
Dolayısıyla her şeyin fiyatı da artıyor. Cepte de para yok. Herkes o fiyat artışını çok daha yüksek hissediyor. Ya yumurtanın tanesinin 8 lira olmuş mesela yumurtanın tanesi. Hadi ciğer biraz daha ucuzdur diyorsunuz. Pirzolaya yarışıyor. Ya ucuz hiçbir şey kalmamış. Kıvırcık salata var ya, toprakta yetişiyor. Toprağa atıyorsunuz yetişiyor ya. Nereye eksen çıkar. Evde de ekebilirsiniz. 70 lira.
Yani 50 liranın altında yeşillik yok. Meyve fiyatları çok yüksek.
Doğru.
Şimdi bu ortamda diyorsunuz ki siz de %25. Yani siz niye %25 dediniz onu da anlamadım. Ben en kötü
TÜSİAD ama şundan dolayı Hazine Bakanı'nın kafasındaki hayır, Hazine Bakanı'nın kafasındaki de o.
MÜSİAD'dan dolayı mı?
Mehmet Şimşek'in kafası da %25.
Evet.
MÜSİAD da zaten söyleten o.
Ben de ne düşünüyorum?
Yani
%30-35'ten fazla olmayacak. Yani 22.952 lira gibi bir rakama çıkılacak. Yani %25 ya da 30 yapılacak, 35'e çıkılıp 22.952 lirada tamamlanacak diye bu benim görüşüm. Ama MÜSİAD ve hani Hazine ve Maliye Bakanlığı ve bilumum yatırım bankaları ve uluslararası kuruluşlar %25-30 korosundalar biliyorsunuz.
Evet.
Onların öyle bir korosu var.
Evet.
Bizim koromuzda <laughs> bari hani işte ölümü gösterip sıtmaya razı eder misali bari %35. Ama genel beklenti AK Parti içinde bile söylenen %44-45 civarında bir asgari ücret en azından olmalı. Çünkü alım gücü çok düştü, enflasyonu düşüremediniz.
Zaten burada şöyle bir sorun var. Bakın biz asgari ücreti konuşuyoruz tabii ama %20'den başlayarak %50'lere kadar bir dilim tartışılıyor. Yani aslında çok büyük rakamlar, fark, yani oransal olarak rakamlardan bahsediyorum. Yoksa mutlak olarak satın alma gücü çok düşük. Şimdi bu kadar farklı rakamların konuşulması aslında ekonomiye nasıl baktığımızla da ilgili ve Türkiye'nin durumuyla ilgili.
Kamu da tasarruf yapmıyor, iş dünyası da rahatsız.
Yani
Kamu hiç harcamaya alışmış ve oradan tasarruf yapılamıyor mesela. Hazine ve Maliye Bakanı ona niye bir şey demiyor?
çok doğru söylüyorsunuz.
şimdi bir de hocam pardon, çok pardon, belediyelerin SGK'ya borcu, toplam borcunu Vedat Işıkhan açıklamıştı.
Şimdi biraz önce
96 milyar lira.
Evet.
evet.
Tamam. Şimdi kamu özel işbirliği projelerine 847 milyar lira ödenecek.
Bazıları da borcunu parklarla ödüyor.
Yani 2027'ye kadar kamu özel işbirliği projelerine 847 milyar lira ödenecek. 2024 yılında hazinenin garanti verdiği borç üstlenim tutarı Türk lirası karşılığı 569 milyar lira. Şimdi
Araç garantisini verdik ve çok yükseldi.
evet.
Biz yapsaydık daha az maliyetli olacak.
Tabii tabii. Yani şimdi o yüzden şimdi birisi 96 milyar lira SGK'ya olan borç ödensin.
Karı kalmadı.
Burada bir sıkıntı yok. Belediyeler ödesin. Hiçbir şey yok. Ama bir taraftan da 569 milyar lira sen hazinenin garanti verdiği bir borç ödüyorsun.
Ama herkes eşit şartlarda ödesin.
Yani hazinenin garanti verdiği borçtan bahsediyoruz. Mesela öyle bir devlet aklı olabilir ki ben bugüne kadar kazandın arkadaşım. Ben bunu 2 yıl ödeyemiyorum sana.
Şimdi
Ama burada bir duralım.
ya da daha az ödeyeceğim diye.
Veya daha az ödeyeceğim. Ne bileyim ama bir akıl buna bunu yapmalı.
Yeniden revize edelim, masaya oturalım.
Ama bunu yapmıyor. Ama bana diyor ki senin belediye borcunu öde kardeşim sen diyor. Sen diyor onu diyor düşürüyorsan diyor hani rakam veriyorsun atıyorsun diyor bol keseden vesaire.
Onlar da ödesin, o da ödesin.
Ya ama yani böyle bir şey yok ki sen belediyede 96 milyar lira. Tamam ödedik aldık 96 milyar lira. Öbür tarafta 569 milyar lirayı ne yapacağız?
Hani onun bir %50'sini verme.
569 milyar lira dediğiniz sizin şey mi?
Kamu özel birliğinde hazine garantisinin garanti.
Garantilerin toplamını diyorsunuz.
Evet, evet.
Hava, araç, yolcu, hasta garantisi.
Yol. Tabii tabii tabii. Ya, işte o hava yolları vesaire hepsi yani.
Ve fatura her geçen gün artıyor.
Artıyor. Yani o yüzden
İhale maliyetleri de mesela bir şirket ihaleyi bitiremiyor.
o yüzden ekonomi anlamında.
Aynı şirkete ihale parasını daha yüksek ödeyerek yine ihaleyi verip hadi bitir diyorsunuz.
Evet. Evet, evet.
Ya da Zafer Havalimanı gibi inanılmaz hatalar var.
Yani
Sapma oranları, yani hata oranı çok yüksek.
tabii yani şey yolcu uçak evet tabii aynen öyle.
Yani siz öyle bir şirket yönetseniz kovulursunuz yani.
Mesela o zaten o Zafer Havalimanı bunlardan birisi.
Nasuhi Güngör, siz bir şey söylemek ister misiniz?
Şimdi orada başka bir şey var aslında. Efendim?
Geliyorum hemen Turgay Hocam. Nasuhi Güngör bir şey söylemek <laughs>
Yok, ben sadece bir şey söyleyeceğim. <laughs>
Burada benim söyleyecek hiçbir şeyim.
Şimdi biz Suriye meselesinde o kadar uzun konuştuk ki o yüzden ben Turgay hocama zaman kalsın diye bu konuda zaten hem uzmanlık alanımda değil ama sanki asgari ücretle ilgili hocama
Ama hocam doğru değil mi? Mesela bu kadar garanti size fazla, çok veriyoruz. Bir masaya oturalım denebilmez mi yani? Bilmiyorum ki. Yani çünkü ekonomik darboğaz var.
Yani şöyle bakmak lazım diye düşünüyorum. Biraz önce Aytunç Bey rakam verdi ama ben daha çarpıcı bir rakam vereyim. Yani vazgeçilen vergi miktarı 2025 yılında vergi harcaması olarak gördüğümüz tutar 4 trilyonun üstünde. Hani belediyelerin SGK borcuyla karşılaştırıyorsunuz ya 90 milyarla.
Evet.
Oradaki istisna
Orada diyor ki Hazine ve Maliye Bakanı hocam, ben kimsenin borcunu silmem, böyle bir yetkim yok diyor. Fakat bütçede bu görünüyor diye vergi uzmanları inatla söylüyor. En az bir 2,5 trilyon silinmiş diyorlar. Bu vergi indirimleri silinmiş borç ya da alınmayan borç ya da hani silinmiş değil de vergi muafiyeti getirilen borçlar mı?
yo değil.
Yani kısım mı?
Muafiyet, yani muafiyet ya da istisna yoluyla.
Ha, muafiyet ve istisna.
Bunun içinde ister asgari ücretten alınmayan vergi de var.
Biz de vergiden muaf olabiliyor muyuz? Ben de birkaç <laughs> vergi kaleminden muaf olabiliyor muyum mesela, siz ya da?
Mesela diyorsunuz ki bu alana yatırım yapacaksınız.
Mesela asgari ücretli biraz muaf olsa hani vergiden.
Ben sizin şimdi asgari ücret tutarı zaten gelir vergisinden istisna ama orada tartışılan tutar asgari ücreti geçen şeyden itibaren, tutardan itibaren sıkıntı var. Onun için hani Arzu Çerkezoğlu diyor ya %10 olsun, %15'ten başlayan ilk dilim. Ben size daha çarpıcı,
Artsın diyor. Hemen maaşlar dilime girmesin bari diyor.
doğru söylüyor ama ben daha çarpıcı bir şey söyleyeyim bu
Çünkü 12 aylığı 10 aylık alıyorlar maaşlarını. Buyurun.
vergi düzeni konusunda.
Evet, evet.
Şimdi Türkiye'de ücretleri konuşuyoruz madem, sermaye gelirlerinde vergi yükü ücretlilerden daha düşük. Asıl buraya bakmak lazım. Yani şunu söylüyorum. Türkiye'de sermaye geliri olan, bankada parası olan, aynı miktarda para kazanan bir kişinin yükü ücretlilerden daha düşük. Size daha net sorayım. Bankada 2,4 milyon lira parası olup ayda 100 bin lira faiz geliri elde eden kişinin vergi yükü mü daha yüksek yoksa 100 bin lira ücret geliri olanın mı vergi yükü daha yüksek?
Ücretlerin vergi yükü daha yüksek. Bakın Türkiye'de sermaye gelirlerinde, menkul sermaye gelirlerinde tabii yatırım türü ve vade oranı farklıdır. %5 ile 10 arasında stopaj uygulanır ve bu nihai vergidir. Üzerinde uygulanan vergide %5 ile 10. Eğer 40 bin lira net ücret alsanız üzerindeki vergi yükü %15.
Çok yüksek.
50 bin lira alsanız %19.
Daha maaştan vergi vermeye başlıyoruz.
100 bin lira kazansanız, 100 bin lira kazansanız aylık ücretiniz net 100 bin lira olsa vergi yükünüz %21. Yani bu kadar faiz geliri elde ettiğiniz zaman vereceğiniz vergi %5, 2,4 milyon lira bankaya yatırdığınız zaman %5 ama ücretli olarak bunu aldığınızda %21 vergi yükünüz var. Asıl bu taraftan bakmak lazım. Bir de biraz önce verdiğim hani vergi harcamaları ile ilgili rakamda Sayın Mehmet Şimşek de hani bakan olduğunda rasyonele döneceğiz dediğinde özellikle vergi harcamalarında bir düzenlemeye gidileceğini ve bu alanda etkili olmayan vergi harcamalarının kaldırılacağını söylemişti. Ama neredeyse enflasyon oranının üstünde vergi harcamalarının arttığını görüyoruz.